Evet, bugün bizim mutfakta içli yaptım. Tava içerisinde. Şöyle bakar mısınız? Kıymalım. Şurada patateslim var. Ve arkadaşım Zarife'den öğrendiğim Isparta'nın salata lahanasıyla ceviz karışımı ve gerçekten çok güzel. Bol bol da acı koyarsanız acayip harika lezzetli bir şey oluyor. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Buyurun başlayalım. İlk önce yoğurma kabıma bir kaşık tuz ve bir tane yaş maya koydum. Şimdi bunun üzerine mayalamış olduğum yoğurttan kenarından aldığım suyu biraz katıp mayamın yumuşamasını ve mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, şimdi gelelim tava böreğimizin malzemelerine. Ben burada biraz salata lahanasından yapacağım. Biraz soğanımız. Burada patatesli yapacağım biraz ve kıymalı yapacağım. Bunun için burada acı kırmızı biberlerim var. İki çeşit karabiberim, tuzum var. Bunu patates için kullanacağım. Burada benim sıvı yağım var. Bir kere patates kızartmıştım. Ben patatesi iki defa kızartma asla kullanmıyorum hiçbir şeyde. Bir kere kızarttıktan sonra o yağları yemeklere dağıtıp yemek pişiriyorum o yağlarla ve yağlarımı tüketiyorum. Burada biraz ısırganım var ve beyaz peynirim. Şimdi yağımızdan ısıtmış olduğum tavama biraz alayım. Kıymamı içine boşaltayım. Bu arada felaket güzel bir yağmur başladı. Kıymamı şöyle bir çevireceğim. Ve mayamı da daha önce tuz, maya, yoğurt suyuyla beraber bir kabın içerisine koymuştum. Mayam çok güzel eridi. Şimdi unumu koyup hamurumu yoğuracağım. Evet, unum yoğrulurken hamurum, ısırganımı şöyle sirkeli, kendi yapmış olduğum sirkeli suyun içine basacağım ve burada biraz iyice bekleteceğim. Sonra birkaç suyla yıkayacağım. Isırganı çok fazla yıkamak gerekiyor. Ne kadar yıkarsanız yıkayın yine de pislik çıkıyor. Kavrulmuş olan kıymamın içerisine soğanımı alıyorum. Şöyle biraz çeviriyoruz.
Sonra acı kırmızı biber, tatlı kırmızı biber, tuz ve karabiberim. Karabiberimi yazmışım. Neyse, biraz sonra koyayım. Karabiberimi de ilave ediyorum. Bu arada hamurum her tarafı içine alacak şekilde yoğruldu. Hamurumun ağzını kapatıp mayalamaya bırakıyorum. Evet, ısırganımız da doğrandı. Şimdi doğranmış olan ısırganımızdan birazcık alıp kıymanın içerisine koyacağım. Azıcık daha alayım, maydanoz koymayacağım bu sefer. Bunu kavurmama gerek yok çünkü hamurun içinde tavada zaten çabukça ölecek, pişecek bu. Şimdi kıymamı bir salata tabağına koyduktan sonra tavamın içerisine, aynı tavamın içerisine biraz daha sıvı yağ alıyorum. Ve doğramış olduğum lahanaları burada bir güzel öldüreceğim. Bu biraz kalın lahana olduğu için tavanın içerisinde, hamurun içerisinde çabuk pişmeyecektir. Onun için biraz öldüreceğiz. Evet, lahanam bir güzel kavruldu. Şimdi bunu şöyle kenara alıyorum ve ocağıma patateslerimi koyuyorum. Patateslerimi haşlayıp soyacağım. Onu da hazırlayacağım. Lahanam biraz soğusun, içerisine ezmiş olduğum cevizi karıştıracağım. Lahanamın içerisine biraz tuz ve acı biber karıştırıyorum. Biberimizi karıştırdıktan sonra üzerine şöyle ceviz gezdiriyorum. Sonra doğramış olduğum ısırgandan buraya da karıştırıyorum. Isırganı da karıştırdıktan sonra biraz da beyaz peynir koyacağım ben içine. Tabii isteyen istediği şeyi koyabilir arkadaşlar. Beyaz peynir değil, kaşar koyabilirsiniz. Baharatları, farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Maydanoz kullanmadım ben bugün. Onun yerine ısırgan kullandım mesela. Burada ısırgan çok olduğu için veya miktarlarını az veya daha çok olarak artırabilirsiniz. Bu arzuya, isteğe, herkesin hastalık durumu var, yeme durumuna göre her şekilde değişebilir bu. Patateslerimi de soydum, püre haline getirdim ve buna buzluktan çıkarttığım maydanoz koyacağım biraz.
Sonra doğradığım çiğ soğanlarımı koyacağım. Daha sonra içerisine yine kırmızı acı biber, tatlı biber, karabiberi ve tuz ekleyip karıştıracağım. Evet, şimdi patatesli, lahanalı, cevizli ve kıymalı iç malzememi hazırladım. Hamurum bir kere havasını hafif aldım. İyice tekrardan şişti. Şimdi hamurumu tezgaha alıp şöyle birazcık da burada yoğuracağım. Havasını alacağım. Ve şimdi küçük küçük bezeler yapacağım. Cevizden büyük, mandalinadan küçük. Çünkü yapacağım tavam küçük benim. Şöyle. Ben bezelerimi aldım. Üzerine bez örtmüyorum ben. Hafif un gezdirip streç folyo ile kapattım üzerine. Bir tane burada açtım yufka. Şimdi iki tane yapıp sacımın üzerine bırakacağım. Evet, yufkamızı bu şekilde büyük hale getirdikten sonra öncelikle bir tane kıymalı yapayım. Şöyle yerleştiriyorum. Şunu alayım ben kızım. Şöyle yarısına karışımımızı koyduktan sonra içerisine ben şu kısmına tereyağı gezdiriyorum. O zaman çok daha lezzetli oluyor. Havasını da alalım şöyle. Evet, bir tanesini koyduk. Şimdi üzerine lahanalıdan lahana, peynir, ceviz ısırganımız var içinde. Şöyle bolca koyuyoruz yine.
Ve bir kenarına yine yağ sürüyorum. Bunu özellikle bol ısırganlı ve bol tereyağlı peynirli yaptığın zaman çok lezzetli oluyor. Şimdi bu kısmı da kapatıyoruz. Kenarları bastıralım, açılmasın. Şöyle üzerine biraz da yağ gezdirebilirsek çok daha lezzetli oluyor. Hem daha güzel kızarıyor. Ve patateslimiz. Şimdi pişirdiğimizi alt üst çevirip iki tarafını da yağladım. Alıyoruz. Ve bir tarafına da yeni yaptığımı bırakıyorum. Şöyle bir taraftan hazırlayıp tezgahın üzerinde biriktiriyorum. Diğer tarafta sacımda çok açmamak şartıyla pişiyor. Ve sonrasını pişirdiklerimi şöyle fırın telinin üzerine bir bez örtüp üzerine alıyorum. Çünkü burada nemlenme yapmıyor, sulanmıyor. Evet, gözlemelerim bitti sayılır. Son iki taneyi de üzerine koyuyorum. Gözleme değil, pardon. Buna bizim Sivas'ın, bizim köyde dahası ne alaka hiç bilemem fakat cücük derlerdi. <clears throat> Daha sonra içli olarak duydum, gözleme diye duydum, bazlama diye duydum. Fakat bizim oranın cücükleri bunlar. <laughs> Fakat Isparta'nın şu lahanalı yaptığım Isparta'nın Zarife diye bir arkadaşım vardı. Onu da görmüştüm. Bahçesinde yapıp yemiştik. Çok hoşuma gitmişti. Bugün onu ben kendi aileme yaptım. Bakalım beğenecekler mi? Evet, nihayet bugün de mutfakta yemek derdini, problemini çözmüş oldum. Bu yarına da kalır. Yanına biraz çorba, herhangi bir şey yaparım. <laughs> Yarın da o şekilde atlatırız. Yapar yapmaz oğlum da yaparken aldı arkadaşına götürdü. Ve şu an ben komşum Mariam'a vereceğim. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Isırganı bol bol kullanın bulduğunuz yerde. Ve lahanadan gerçekten çok güzel içli oluyor. Ya da bizim cücük diyeyim ben buna. <laughs> Fakat ceviz ayrı bir lezzet katıyor tabii ve acı. Buyurun, afiyet olsun.